Herkese merhaba, ben İrem, kanalıma yine hoş geldiniz. Bayağıdır bu videoyu çekmiyorduk. Hmm, güzelmiş ha. Market alışverişi videosu. Hani böyle raflarda görürsünüz ya bu nasıl bir şey acaba, alsam mı almasam mı, ya da reklamlarda görürsünüz. İşte onları ben sizin için aldım. Paketleri şimdi birlikte açacağız. Yeni neler çıkmış birlikte deneyeceğiz, bakacağız. Hadi videoya geçelim. Şimdi ilk göstereceğim ürün Coroplast'ın bu ürünü. altı kata kadar taze tutan buzdolabı poşeti. Vallahi ben normalde Ikea'nın poşetlerini kullanıyorum. Hep de paylaşıyorum sizinle. Bunları hiç daha önce denemedim. İlk defa. Aa böyle. Bakın. Şöyle poşetlermiş. Peki bunun ağzını nasıl kapatıyoruz? Tamam, peki ben bunu aldım da kapağını ne yapıyorum? Düğüm mü yapıyorum? Tekrar kullanılır diyor. Ben zannettim ki şu e, fırın poşetleri gibi bir şey çıkacak içinden, yok. Tekrar kullanılabilir diyor ama hiçbir şey yok. Vallahi anlamadım. Çok daha kolay anlaşılabilir bir şeyler yazsaydınız keşke üstüne. Bilen yazsın aşağı, ben... Aa! Kendi gerizekalım. Markadan özür diliyorum. Çünkü içinden fırlamış. Bir akıllı benim. Yani koskoca marka onu düşünemedi, ben düşündüm. Gerçekten içinden şunlar çıkıyormuş. Bu arada bak şununla da kullanabilirsiniz bunları. Bir dakika dur, getireceğim. Aa, benim onların yerini değiştirmiştim. Neyse. Hani şey vardır ya, mandallar. Ikea'da falan da satılıyor onlardan. Poşetlerin üstüne kapamalık. Bunlar yerine onlarla da kapatabilirsiniz. Şimdi ben bununla ilgili size tabii yorum yapamayacağım ama bunu e, deneyeceğim, kullanacağım, söyleyeceğim sonra size. Bir de ben e, yeşillikleri nasıl saklıyorum Instagram'dan paylaşıyorum ara ara. Ama buradaki takipçilerim bilmiyor olabilir. Instagram'da beni takip etmiyorsanız da edin bu arada. İrem Güzey. Şimdi normalde yeşillikler yıkandıktan ve iyicene kuruduktan sonra bir kağıt havluya sarıp poşete koyuyorum ben. Öyle kesinlikle çok daha uzun süre taze kalıyor. O yüzden denemiyorsanız bir de onu deneyin. Şunlar şimdi burada kalsınlar. Ben devam ediyorum. Bunu da e, hani artık bu e, Covid sonrası paketleri nasıl temizleyelim derdindeyiz ya. En çok onun için mantıklı geldi bana. Aslında bu e, yüzey temizleyici sprey diye geçiyor ama hani gelen poşetleri pıs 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 yapmak isterseniz böyle bir ürün. yüzde yetmişi de doğal alkolmüş. İçinde başka ne varmış? Direkt gıdaya zaten temas etmediği için sıkıntı yok. Ama normalde birçok yüzeyde kullanabileceğiniz böyle bir sprey çıkmış A B C'nin. Bir de şöyle yemekleri sonraya bıraktım. Bir sürü atıştırmalık da size göstereceğim. Lezzet küpü diye bir şey çıkmış. Cook markasının bu da. Kendinden kilitli lezzet küpü diyor. Hani şöyle buzluk poşetleri vardır ya. Bunlar da yine buzluk poşeti gibi ama küp şeklindelermiş. Şuradan dolduruyorsunuz. Bunu da normal bir huni yardımıyla yaparsınız. Tavuk suyunuz kaldı, et suyunuz kaldı ve işte bebeğiniz varsa sebzeleri püre haline getirip koyabilirsiniz. Bunlar da saklıyorsunuz böyle bir e, küp olarak, yani bulyon mantığında tavuk suyu, kemik suyu, sebze suyu, balık suyu. Ha bak, kahve limonata. Aynen ben onu da yapıyorum. Kahveniz kaldı diyelim ki hani. Çok kalmaz kahve, genelde tüketilir de. E, filtre kahve yaptınız kaldı, americano yaptınız kaldı. Bunların içine doldurun. Buzlukta donduktan sonra sadece o küplerin üzerine birazcık süt atarak mesela buzlu bir kahve yapabilirsiniz. Burada böyle çöp yığını olmasın diye de bir yandan toplamaya çalışıyorum. Başka? Ha şunu da göstereyim.
Cook'un yine beyazlatılmamış doğal fırın kağıtları çıkmış. Hem doğal hem bence beyaz kağıttan de daha dekoratif. Ya bence bu dev bir hizmet. Çünkü normalde ben marketlerde ya bunu alsam mı almasam mı diyorum. Kutuları kapalı oluyor. Ama bakın şimdi size hepsini göstermiş oluyorum. Şöyle. Bildiğiniz fırın kağıdının ham hali. Bence çok güzel. Yani beyazlatılmış kağıdı gıdayla temas ettireceğinize ben bundan sonra kullanırım. Bu arada ben fırında başka bir şey kullanıyorum. Onu hemen getireceğim. Her seferinde fırın kağıdı kullanmıyorum. Şu tarz e, silpat mı diyorlar buna, bir şey diyorlar. E, bunlar acayip kurtarıcı oluyor. Normal gıdayla temas edebilen, yıkanabilen bir e, madde bu. Fırında bir şey yapacağım zaman ne yaparsam yapayım direkt koyuyorum. Bunun üzerinde hiç öyle kağıt falan kullanmaya gerek kalmıyor. Ama bu kağıtları da şu yüzden kullanıyorum. Bazen mesela işte e, kağıda sarıp balık yapacaksınız. Sarmanız gerekiyor. O zaman bunları kullanıyorum ama onun dışında direkt e, fırın tepsisine bir şey koyacaksam bu gayet iş görüyor. Şöyle de göstereyim. Tepsi de böyle. Direkt bu şekilde. Bir temizlik ürünüm daha var. Bu Scotch Brite'ındı galiba. Scotch Brite'ın vardı böyle temizlik mendilleri hazır. Bir de Rossmann'larda olanlar vardı. Direkt onun kendi markasının. Sola da çıkarmış. Şimdi bu pratik temizlik yapma derdinde olanlar, vakti olmayanlar, normal ben ay temizlik bezi kullanamıyorum diyenler için pratik bir şey. Ne? <laughs> Tamam, anladım ben senin ne demek istediğini. Neyse, Solo da çıkarmış ama Solo'nunki biraz daha uygun fiyatlı. Yani Scotch Brite'ınkine göre daha uygun fiyatlıydı. Onun sanırım böyle bunun neredeyse iki katına falan yakın bir fiyatı var. Açalım bir tanesini size göstereyim. Normal şöyle bir. Ama bayağı ıslak mendil gibi bu. Güzel böyle deterjan kokuyor. Azıcık sil. Ama tabii yani temiz bir şey siliyorum. Bak böyle bir, ha bak hafif leke vardı burada. Güzel, fena değil ama yani mesela ben böyle bir şeyi normal rutinime çok eklemem. Normal çünkü temizlik bezleri var, o kullanılıyor. Ama herkesin bu kadar çok vakti yok. İşte gençler olur, öğrenciler olur ya da ne bileyim elimin altında bulunsun istiyorum derseniz böyle bir ürün de çıkmış. Size göstermiş olayım. Bence kokusu bayağı güzel ya. Temizlik kokuyor. Bir de bunun e, bu banyo mutfak için olan bir çeşidi daha vardı. Ona da bakabilirsiniz. Bak şunları çok merak ediyorum. Şu etinin, şöyle bak burada başka var mı? Ha, bunlar. Eti şöyle atıştırma topları çıkarmış. Yulaf topları diye geçiyor. Bu ay çekirdekli domatesliymiş. Bu neli? Kuru incirli fındıklı. Açalım tadalım sizin, sizinle bunu. Bu arada de söyleyeyim yani bunları böyle diyet gibi düşünmeyin. Tamam, sağlıklı atıştırmalık bunlar. Yani ben bu sağlıklı atıştırmalık diyet yapıyorum, hapur hapur yiyeyim demeyin çünkü kalorileri yüksek bunların, düşük kalori değil. Hangisini açtım? Ay çekirdekli domatesli. Hmm, güzelmiş ha. Güzel. Ama yağlı da bu. Ama beğendim. Bu da kuru incirli fındıklı. Bir dakika bunu içeyim. Hmm, bir de şeker ilavesizmiş ve içinde öyle trans yağ falan da yok. Bu da tatlı olanı. Bayağı kıtır. Bu kadar iyi beklemiyordum, yalan söylemeyeyim.
Temiz, daha yeni sildik. Ama şu anda bu lazım oldu. Bak iyi ki elimin altındaymış, gördünüz mü, işe yaradı. Merve al ye bunlardan, çok güzel. Kahvaltı etmeden çekiyorum bu videoyu iyi ki. Şu an karnımı doyuracağım. Biraz da zeytin yiyelim. Şimdi bu da Komili böyle dekoratif atıştırmalık zeytinler çıkarmış. Ya dekoratif diyorum çünkü baksanıza hani resimleri çok albenili. Açalım. Şimdi şuraya tabak koymuştum bakarız diye. Aa çok tatlı. İçinden kürdan da çıktı. <laughs> Ajansta ufak bir parti veriyorsun. Ha, evet ilk katmanında kürdan var. Aa, ne tatlı ambalajı. Böyle. Şöyle bildiğin içinde üç altı zeytin var. Yok, buna bu para verilmez. <laughs> Diyor ki sağlıklı atıştır. Getir'den söylemiştim bunu.
Hmm.
Herhalde böyle acil bir şey için bu.
Bir şey.
<laughs> Güzel ama. Bu sadece Getir'de satılıyor. Öbürünü açmayayım, yazık. Bu da işte onun <laughs> limonlusu. Hangisini önce yayınlayacağım bilmiyorum ama bir tane şey videosu çekiyorum. İşte bütün bu hani kurye marketler var ya, Getir, İste Gelsin, işte Migros Jet, bir sürü biliyorsunuz özellikle bu koronadan sonra hayatımıza kurye marketler girdi. Onların hepsini denediğim bir videom olacak. Şuraya da kartını ekliyorum. Hangisi önce yayınlanacak bilmiyorum ama ekleyeceğim. Ona da mutlaka bakın. Ay çok dağılıyor buralar. Bir de bunu normal marketlerde de bulabilirsiniz. Şöyle paket yeşil zeytinleri çıkmış. Mert böyle ızgara zeytin falan çok seviyor diye. Aa, ızgara zeytin söylememişim ki. Normal paket zeytin. Açayım mı? Ambalaj çok fark ediyor ya. Baksanıza ne kadar güzel. Hmm, kekikli zeytin. Koydum. Hmm, bayağı güzel kekiği. Ama yani atla deve bir şey değil. Kekikli zeytin. Ama yine de iyi. Yurt dışında mesela marketlere gidiyorsunuz. Aa ne güzel ne güzel ne güzel diyorsunuz. Alın işte bizde de var. Ege'nin ünlü domat zeytinden üretilmiştir. Güzel bence, değişik. Ya şunu çok merak ediyordum. İkisini de hiç denemedim. Ama hmm, şimdi deneyeceğim sizinle birlikte. Bu probiyotik smoothie diye geçiyor Activia'nın. İçinde çilek, nar, goji, kuşburnu, kırmızı pancar suyu ve elma suyu varmış. Bakayım bir katkı maddesi bir şey var mı içinde? Anlayamadığım şeyler var tabii içinde ama aslında biliyor musunuz ben bu tarz bir videoyu da bir beslenme uzmanıyla yapmak istiyorum. Çünkü şu arkasını ben okuyamıyorum ama o bana söyleyecektir. Bir tane de sonra öyle bir video yapalım. Açıyorum. Hmm, güzel. Activia'nın meyveli yoğurtlarının kokusuna benziyor. Ekşi. Bence, bence bunda kesin şeker yok. İyi bir şey. Elma suyu konsantresi varmış. Bayılmadım. Bizde yalan yok. Buna geçelim. Bu da e, probiyotik shot. Her güne bundan böyle bir tane içiyorsunuz. Günlük probiyotik ihtiyacınızı karşılamak içinmiş. Çalkalayalım.
Bayağı daha ekşi kokuyor. Bunlar çok tatsız ya. Aslında tatsız olması iyi bir şey. Çünkü demek ki tatlandırıcı yok içinde. Bilemedim yani. Probiyotik yoğurt var, meyveli sos var, pancar şekeri, ahududu püresi, modifiye nişasta, havuç konsantresi. Yani bence yoğurdu alın, karıştırın, yapın ama hani dışarıdaysanız acil bir durumsa olabilir. Böyle bir şey var ama tadını hani merak ediyorsanız söyleyeyim, tatlı değil. Gayet tatsız ve bir hafif bir yoğurt tadı var ikisinde de arkadan gelen ve birazcık çok az da meyve tadı var. Şimdi hmm, şunları da merak ediyorum. Knorr böyle sebze kıtırları çıkartmış. Bendeki bu pancarlısı, havuçlusu ve kabaklısı da vardı. Bunu da deneyelim. Böyle kıtırlar. Hmm. Bayağı güzel. Bayağı güzel. Merve, vereceğim, dene.
Hmm.
Bence bayağı güzel. Bunlar çocuğa cips diye de verilir. İçindekiler nerede yazıyor? Ha, içindekiler buldum. Sadece pancar. Ha, hiçbir şey yok bunda. Sadece pancar. Çok iyi. Ben bayağı beğendim. Hiçbir şey yok. yüzde yüz pancar. O kadar. Bence başarılı. Şunları da merak ediyordum. Arı biliyorsunuz yılların grisini markası. Hatta size göstereceğim. Ben şunu çok alırım. Bu Arı'nın organik zeytinyağlı grisinisi. Yani bunu gösterecek bir şey yok. Dümdüz beyaz grisini bu ama hani diğer böyle baktığınız zaman paketlerin arkalarına bir nevi daha sağlıklısı diye ben hep zeytinyağlı bunu alırım. Bir de Mert çok sever bu arada grisini bizim evde. Bunlar da mini grisini böyle atıştırmalık paket yapmışlar. Ee, bu yedi tahıllısı, siyezunlusu. Bu da beş tohumlu diyor. Chialısı. Açalım. Böyle minik grisiniler. Çok kuru. Yani hiçbir tadı yok. Yani sade grisini gibi özel bir şey tat gelmedi bana. Buna bakalım. Bu da böyle beş tohumlu. Hı, bu işte çok güzel. Şeker ilavesiz. İçindekilere bakalım. İçinde de öyle ilave bir şey yok. Yaş maya var, tuz var ve çörek otu falan filan. Un. Güzel bu. Beyaz peynirli çok güzel. Şunlar bittiği için aslında aldım. Hem de size almışken göstereyim diye. Şu mavi haşhaş keklere inanılmaz yakışıyor. Mesela limonlu bir kekin içine koyun. Hem böyle çok daha şık gözüküyor kekiniz. Bu arada habire bir şey yiyorum. İnşallah dişlerinde bir şey yoktur. Çok e, yakışıyor. Böyle kıtır kıtır bir tat veriyor. Hem de güzel gözüküyor. O yüzden mavi haşhaş, mavi haşhaş evinizde kullanmadığınız bir şeyse bence kesin mutfağınıza ekleyin diye size hatırlatma yapmak için bunu koydum. Bir de susam. Susamı da ben yumurtalarıma çok ekliyorum. Çok da böyle sanki simitli bir yumurta yiyormuşsunuz ya da simit yiyormuşsunuz hissi veriyor. Yumurtalarınıza hiç eklemediyseniz susam ekleyin. Onu hatırlatayım diye size bunları koydum. Yoksa bildiğimiz susam ve haşhaş. Şu bizim evin favori atıştırmalıklarından. Pahalı. Bayağı pahalı bir ürün kabul ediyorum ama çok güzel tadı. Açıyorum. Bunlar şey e, pirinç patlağı. Üzeri de bitter çikolatayla kaplanmış. Ama o kadar güzel bir şey ki.
Bakın şöyle. Arkası da pirinç patlağı. Aslında evde de yapılır belki bu. Ama çok güzel. İyi bir çok iyi. Bakın al. Ama yani böyle bir çikolata güzelliği de yok. Bir bak. Şimdi bunun daha cips gibi olanları. Güzel. Çok güzel değil mi? Aman Merve ya. Merve'yi görseniz zaten elli kilo. Bu da şey. Tuncay'ın hastası olduğu bir şey. Eti gong. Ne oldu? Böyle mi istiyorsun? <laughs> Ne istiyorsun anlamadım. Bu da bal ve hardallı. Yani deminkinin daha yağlısı. Mesela o öyle yağlı değildi Merve. Bu bayağı yağlı bir ürün. Böyle bir de böylesi açayım mı?
<laughs> Yani.
Yalnız kokusu şaka gibi. Çok yağlı bu. Vallahi çok yağlı. Bu cips gibi bir şey.
Olacak iş değil. <laughs>
Bayağı iyi. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu bildiğin cips. Bu da onu açmıyorum artık. Bu da ballı ve hardallısı. Şimdi bir de son olarak size şeyi göstereceğim. Hani böyle çocuklara vermelik sağlıklı, şekersiz bir atıştırmalık arıyorsanız bu çok güzel bir ürün. Züber'in Kids'i. Bunun e, kakaolusu da var. Bu çileklisi. Bayağı seviliyor bu bizim evde. Bunu da göstereceğim mecbur. Açayım bir paketi sonra Mert yer. Şimdi bu böyle sert bir şey değil. Böyle bakın yumuşak bir şey. Daha içeriği de bence şu an en temiz atıştırmalıklardan bir tanesi. Çocuğunuza verecek böyle, çünkü paketli bir şey yemeye bayılıyorlar biliyorsunuz bir süre sonra. Verecekseniz güzel bir atıştırmalık bu da. Bayağı bir dağıttım burayı. Şimdi bu market videolarını seviyor musunuz? Aşağıya lütfen onu bir bana yazın. Özellikle denememi istediğiniz ürünler varsa, ya ben markette şunu görüyorum bunu görüyorum ama bir türlü alamadım dediğiniz şeyler varsa sizin merak ettiklerinizi ben alayım, sizin için deneyeyim. O yüzden lütfen aşağıya yazın. Bir sonraki videoda da marketten onları alıp deneriz. Temizlik ürünleri olabilir, gıda ürünleri olabilir. Aklınıza ne geliyorsa herhangi bir markette görebileceğiniz olur. Umarım videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, abone değilseniz de şuraya gidip abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.